Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab. Saçın perçemi babı. 5919. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben bir gece teyzem Meymune Bintul Haris'in evinde geceledim. O gece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nöbeti onun yanında idi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gece namazı kılmak için kalktı. Ben de kalkıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin soluna durdum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim saçımın perçemimden tuttu ve sağına geçirdi. Yeni bir bab, saçın bir kısmını kesip bir kısmını bırakmak babı. 5920. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin saçın bir kısmını kesip bir kısmını bırakmaktan yasakladığını duydum. Ubeydullah şöyle dedi. Ben Nafi'nin oğlu Ömer'e el kaza nedir diye sordum. Ubeydullah bize Nafi'nin oğlu Ömer'in sözüne işaret ederek şöyle dedi. Nafi, çocuğun saçı tıraş edildiğinde şurasından ve <laughs> şurasından saç bırakmaktır dedi. Ubeydullah bunu söylerken eliyle perçemine ve başının yan tarafına işaret etti. Ubeydullah'a bu kız ve erkek çocukları için aynı mıdır diye soruldu. O da bilmiyorum diye cevap verdi. Ubeydullah dedi ki, ben bunu Nafi'nin oğlu Ömer'e tekrar sordum. O şöyle dedi, erkek çocuğunun her iki gözü ile kulağı arasında ve ensesinde saç bırakmakta bir sakınca yoktur. El kaza ise perçeminde saç bırakıp diğer yerleri kısaltmaktır. Başının yarısı tıraşlı, yarısı da tıraşsız olmak da böyledir. <coughs> 5921. İbn Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin saçın bir bölümünün kesilip bir kısmının bırakılmasını yasaklamıştır. Arkadaşlar, bugün gençlerde tıraş şekilleri var bilirsiniz. İşte saçı böyle sanki buraya bir tabak koyup alt tarafını böyle komple kazıtıyor mesela. Üstünde saç bırakıyor. İşte Allah Resulü bu tarz şeylerden ümmetini yasaklıyor.
Ama bugün üzülerek söylüyoruz ki bu moda oldu ve moda diye denen şeyi Müslümanları esir almış durumda. Allah bizleri bu moda zilletinden, moda belasından, hatta moda ilahından diyelim, bizleri korusun kardeşlerim. Çünkü insanların kalplerinde moda ilahlaşmış bir durumda. Ne yazık ki. Yeni bir bab kardeşlerim. Bir kadının kocasına elleriyle güzel koku sürmesi babı. 5922. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ihrama gireceği zaman ellerimle güzel koku ile kokulandırırdım. Mina'da iken Kabe'yi tavaf etmeye gitmesinden önce yine güzel koku ile kokulandırdım. Yeni bir bab, kafaya ve sakala sürülen koku babı. 5923. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hoşlandığı en güzel koku ile kokulardım. Öyle ki ben onun başında ve sakalında kokunun beyazlığını görürdüm. Yeni <laughs> bir bab. Saçın tarakla taranması babı. 5924. Sehl İbn-i Sa'd Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evindeki bir pencereden içeriye bakmıştı. Bu sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem midra denilen demir bir saç ayırma aleti ile başını kaşımaktaydı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye şöyle buyurdu. Şayet senin benim evimin penceresinden bana baktığını fark etmeseydim şu aleti senin gözüne sokardım. Bir eve girerken <laughs> izin istemek ancak gözlerin harama bakmaması için meşru kılınmıştır. Dipnotunda kardeşlerim, izinsiz birinin evini gözetleme dinde haram kılınmış ve yapana gözüne şiş sokmada caiz kılınmıştır. Evet kardeşler. Yeni bir bab. Hayızlı kadının kocasının saçını taraması babı. 5925. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben hayızlı olduğum halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başını tarar idim.
Yeni bir bab, saçın taranıp yağlanmasında ve her işinde sağla başlamak babı. 5926. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem saçını tarayıp yağlarken, temizlenip abdest alırken ve her işinde sağla başlamak hoşuna giderdi. Yeni bir bab, misk hakkında zikredilen şeyler babı. 5927. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Adem oğlunun işlediği her hayır ancak kendisi içindir. Ama oruç ise benim içindir. Ve onun karşılığını bizzat ben veririm. Oruç tutan bir kimsenin oruç sebebiyle değişen ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha hoş ve temizdir. Yeni bir bab, güzel kokudan kullanmanın müstahaplığı babı. 5928. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ihrama gireceği zaman bulabildiğim en güzel koku ile kokulandırırdım. Yeni bir bab, güzel kokuyu geri çevirmeyen kimse babı. 5929. Sümame İbni Abdullah Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Enes İbni Malik kendisine ikram edilen güzel kokuyu reddetmez idi. Kendisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ikram edilen güzel kokuyu reddetmediğini söylemiştir. Dipnotunda üç şey reddedilmez. Bunlar güzel koku, yastık ve süt. Yeni bir bab, zerire kokusu babı. 5930. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben veda haccında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ihramdan çıktığında ve ihrama girmek istediğinde zerire denilen güzel kokuyu ellerimle sürerek kokulandırırdım. Yeni bir bab, güzel görünmek için dişlerinin arasını yontan kadınlar babı. 5931. <coughs> Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah dövme yapana ve yaptırana, yüzünün tüylerini yolan, güzel görünmek için dişlerinin arasını yontan ve böylelikle Allah'ın yarattığını değiştiren kadınlara lanet etmiştir. Neden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin lanet ettiğine lanet etmeyeyim ki? Bu ise Allah'ın kitabındadır. Peygamber size neyi verirse onu alın. Neden de sizi sakındırırsa ondan uzak durun. Dipnotunda bir kadın bu sayılanların Kur'an'da yazılmadığını iddia edince sahabe ona Haşr suresi 7'yi okumuş ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği her şeye tabi olması gerektiğini belirtmiştir. Yeni bir bab, saçta başkasının saçıyla ekleme yapmak babı. 5932. Humeyd İbni Abdurrahman, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Kendisi hac yaptığı yıl minber üzerinde hutbe veren Muaviye İbni Ebi Sufyan'a şöyle derken işitti. Muaviye bir askerin elinde bulunan bir tutam saçı eline aldı ve şöyle dedi. Ey Medine ehli! Sizin alimleriniz nerededir? Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi böyle bir şeyden yasakladığını ve şöyle buyurduğunu işittim. İsrailoğulları ancak onların kadınları şu takma saçları edindikleri zaman helak olmuşlardır. 5933. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah saç ekleyen ve erkekten kadına dövme yapan ve yaptıran kadına lanet etmiştir. Evet. Allah'ım bizleri korusun kardeşlerim. O kadar çok dövme yaptıran insan var ki televizyonlarda, etrafımızda, yani Allah'ım, yani lanet edilmiş bir topluluk. Daha buna ne diyebiliriz ki? Allah onları ıslah etsin diyelim. 5934. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ensardan bir kadın evlendi. Daha sonra o kadın hastalandı ve saçları kökünden dökülmeye başladı. Bunun üzerine kadının saçına saç eklemek istediler. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah saç ekleyen ve ekleten kadına lanet etmiştir.
5935 Ebu Bekir'in kızı Esma, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip şöyle dedi, demeye başladı. Kızımın kocası bana kızımın saçına saç ekletmesini istiyor. Kızımın saçına saç ekleteyim mi? Onun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem saç ekleyen ve ekleten kadınların lanetlendiklerini, yani Allah'ın rahmetinden uzaklaştırıldıklarını onlara haber verdi. 5936 Ebu Bekir'in kızı Esma, Allah onlardan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem saç ekleyen ve ekleten kadınlara lanet etti. 5937 Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Saç ekleyen ve ekleten, dövme yapan ve yaptıran kadına Allah lanet etti. Onu rahmetinden uzaklaştırdı. Nafi şöyle dedi. Dövme dişlerin etrafındaki diş etlerinde olabilir. Evet kardeşlerim. 5938 Said İbnül Müseyyib, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Muaviye <laughs> İbnu Ebu Sufyan Medine'ye en son gelişinde bizlere hutbe verdi. Bir saç demeti çıkardı ve şöyle dedi. Ben bunu Yahudilerden başka bir kimsenin zinet olarak kullandıklarını zannetmiyorum. Şüphesiz ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna, yani saç eklemeye yalan ismini vermiştir. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.